Mesut Akdağ merhaba.
Aksoy abi.
Ha pardon, Mesut Aksoy kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Nasıl buldun yaylayı?
Yaylamız gayet güzel.
Güzel. Mesut Bey, siz bunun...
Allah'ımıza hamdolsun bugünleri gördük, bu şekilde gelebildik.
Çok şükür, çok şükür. Siz buranın bir ev olduğunu mu söylüyorsunuz?
Burası ve bir daha gözükmeyen birçok ev var karın altında.
Ne ilginç ya.
Hemen şu ilerisindeki ev dedemin evi. Sadece çatısının az bir miktarı gözüküyor. Öndeki ağaçlar belli.
O tarafa doğru gidelim. Şu eve bakın. Burası ev. Yani evin çatısı evden en az 2,5 metre yükseklikte oluyor. Bunu siz düşünün.
Şu anda 3 metreye yakın kar var burada.
Evet. 3 metreye yakın kar olduğu için bu en baştaki evin sadece en uçları belli. Şuradaki bir ev kayıp. Ali Turaç gel gel. Babanın evini bulduk.
Bu benim dedemin evine benziyor daha çok.
Ya bakın. İlerideki evler daha da belli.
Karşı tarafta özellikle belli olmayan en az 15-20 tane daha evimiz var. Tam olarak sayısını bilmiyorum ama.
Bak o ses yine geldi, duydun mu? Bak önden git hele diye geliyor. Bak. İyi dinle. Ağaçlar. Yazın çocukların gölgesinde oynadığı ağaçlar. Ve diğer evler. Bu filmi çeken acizane ben Mustafa Erkuş. Biraz da kendim alayım.
Abi sosyal medyada görmek istiyorum ben bunu.
İnşallah, inşallah. Yayınlamak istiyorum. Gün ısı olarak kullanılan
Yazın kullanılan kışın sökülen.
ayaklı yapı.
Burada bir miktar ufak bir gölümüz oluşmuş. Normalde 4 tane çeşmemiz vardı. Kayıp şu an.
Öyle mi? Şu orta alan, alanın en ortası erimiş.
Evet.
Su olduğu için bütün Sulucameydan yaylasının sahiplerine şimdiden iyi yaylalar dilerim yaz aylarında.